Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kışlık turşumuz var. Karışık. Burada şeker pancarı var. Mor havuç ve normal havucumuz var. Biberimiz var. Sarımsağımız var. İsteğe göre koyabilirsiniz. 3 yemek kaşığı kaya tuzumuz. 1 tatlı kaşığı limon tuzu ve 1 tatlı kaşığı toz şeker kullanacağız. Ve 1 çay bardağı sirkemiz var burada. Şimdi malzemelerimizi doldurmaya başlayalım. Bir tane de acı biber attık. Tadını daha güzel yapsın diye. Evet, altta lahanamız da var. Lahanamız ve bir avuca yakın da nohut atıyoruz altına ve başlayalım. Sarımsağımız ve nohutumuzu koyduk. Şimdi karışık malzemelerimizi koyalım. Bu ölçüyle aynı şekilde biberinizi de yapabilirsiniz. Ayrı ayrı isterseniz salatalığı da yapabilirsiniz. Şimdi doldurmaya başlayalım. 3 yemek kaşığı tuzumuzu koyduk. Ben ayrı suda karıştırmıyorum. Böyle daha rahat. Suyunu doldurduktan sonra birkaç kez çalkalayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı limon, 3 yemek kaşığı da tuz koyduk. Ve sarımsağımızı da üzerine ekleyelim. 3 çay bardağı sirke, isteğe göre azaltıp çoğaltırabilirsiniz. Ben çok sirkeli sevmiyorum. Ama daha kıtır kıtır yapıyor sirke.
Daha uzun süre dayanır.
Daha uzun süre. İftara kadar yersiniz.
Sirkesi biz kullanıyoruz ama isteyenler.
Evet, üzüm sirkesi. Ve bu kadar turşumuz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bu ölçüyle biberi de, salatalığı da, ayrı lahana, ayrı havuç hepsini yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.